Bugün Olympiakos, Azerbaycan şampiyonu Ağdam'ın Qarabağ klubunu kabul edir. Ve budur. maç başlandı. Qarabağımıza uğurlar arzuluyoruz. Biel, zərbə ve Selçah Rüddin. Bu cür ağır topu 9'luğundan çıxarır kapçımız. Almeyde ile topu kazandı. Kadi, Kadi, ötürmesi. Oğuzu, Oğuzu ve boş kapıdan topu çıxarır. Golu olduqca yaxın oldu. Ve Biel topun gerisinde işare gelir. Ötürme edildi ve top kapımızda değil. Ramil, Ramil'in ötürmesi. Kadi, Kadi Ovuso, Ovuso gol çizgisine kalır. Ovuso, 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 gol! Ovuso! Ovuso Kıvabena. Bu defa bu gol kaydı alındı. Avila. Masur aslında bu. Kapımıza top gelir ve aman tanrım sizse topu onun aldı ve ikinci golümüzü bıraktı uşaklar belli bu başardı gol Marko Vesovic Marko Vesovic Marko Vesovic Ötürmesini de də dəqiiq etti Vesovic Ramil Şeydav Ramil Ramil, olacak hareketler. Ramil, kapıya zarpa! Ona saldırıp! Bu Bu ne golüydü! Bravo Ramil! Bu ne golüydü! Bu golla seni tenkit edenlere sen cevap verdin. Bu golla sen iradeni gösterdin. Maç başa çatır. Karabağ, Olympiacos'a seferde 3-0 hesabıyla galip gelir.